Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zulada ZP alma arkadaşlar. Burada ucuza ZP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sitenin linkini size paylaşacağım arkadaşlar. 10 ZP 2 liraymış arkadaşlar. Şurada start tuşu var. 20 ZP 4 liraymış. 4 lira bak, şurada param var ya, 4 lira zaten arkadaşlar. Sitenin linki arkadaşlar şey listesi www.hesabı.com.tr arkadaşlar. ZP bundan aşağı alabiliyorsunuz. 30 ZP 6 lira arkadaşlar. Bunda bir sürü ZP'ler falan var. Hepsini bağlı bunu alabiliyorsunuz. 34 lira, 36 lira, 42 lira arkadaşlar. Satın al tuşuna bakalım bakalım. Kaç paraymış hakikaten? Ha, bir dakika. 42 lira arkadaşlar. Fiyatı burada yazıyor. 42 lira arkadaşlar. Bunu burada alabilirsiniz. Fiyatları burada yazıyor bak, doğru. 40 lira, 42 lira arkadaşlar. Bakalım. 300 bin ZP 60 liraymış. Evet arkadaşlar. Site burada. Burada ZP sitesi var. ZP var. Başka ne var? ZP'den başka ne vardı bilmiyorum. Altın da var arkadaşlar. Burada altın da alabilirsiniz. Altın da alabiliyorsunuz. Aa, yıldız da geldi bak. Zula'nın yıldızı bunlar. Arkadaşlar yıldız da alabiliyorsunuz. 900 altın. Herhalde Zula parası olması lazım herhalde. 20.000 altın. Arkadaşlar bunları alabiliyorsunuz. 2000 lira. 1 milyon arkadaşlar. 1 milyon altın 2000 lira. Evet arkadaşlar, site böyle. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Takipte kalın. Abone olmayı arkadaşlar. Abone olmayalım. Hoşça kalın. Bay bay.